Ahmet abi.
Va.
Bugün bir şey duydum. Bu sigorta işle ilgili bir, bir şey var.
Ha.
Onu bir anlat da Allah'ını seversen. Nasıl oldu olay?
O ne anlatırsak var ya rezilliğimize yetmez Dursun abi.
Ciddi mi değilsin? Olsun olsun bir anlat öyle bir dinleyeyim öyle.
Hayatım boyunca
Uşaklar o kadar gülmüş ki.
Cumhur, minibüsçüler de minibüsçüler.
Duraklara var ya kıyamet kopmuş ha. Minibüsle kıyamet kopmuş.
Buradan da o minibüsçülere hepsine selam olsun. Rize Muradiye'de Muradiye.
Muradiye Salah'a durağı.
Muradiye minibüs şoförlerinin hepsine selam olsun.
Muradiye Salah'a.
Bir de o onun karşısında veteriner var. Hayvan veterineri. Oranın sahibine de orada çalışan iki tane güzel kızımıza da selam olsun buradan. Ya uşaklar mevzu ne biliyor musunuz?
Bir anlat öyle bir gülelim de ya.
Ben meğerse sigortadan yararlanıyormuşum.
Haberin yok.
Haberim yok.
Allah.
Biz bu yaşımıza kadar ben daha devletten bir tane baydava ilaç almamışım. Yani sigortam yok biliyorum. Sigortam hakikaten yok ha. Artık Balkur'dan mı? Nereden ise bizim amcaoğlu varlıkta dedim Kemal ya biz bir yerden yararlanalım da bir bak oraya. Verdik kimlik numaramızı, dedi abi sen dedi doktora da gidebilirsin.
İla-
Baydava ilacı da alabilirsin. Kemal dedi bize.
Ne güzel evet.
Ben de inerim çarşıya. Bir işim var. İneğimizin ayağına bir ufak şişik oldu. Orada veteriner var dedi de bu durak var ya, durağın karşısına boyuk yazına yazar.
Ha, hemen durağın karşısında var evet. Evet doğru doğru.
Şimdi bu Kemal'ın gönderdiği kağıtta bayağı ya.
Eline.
İndim bu şoförler de hep oraya toplanmışlar. Ha bu atellacı matellacı oraya. O Laz dayı filan dedim uşakla selamun aleyküm aleyküm selam. Ha bu Rusmadan bir kıdallardan birisi var.
Ha, bir esmer bir
Selam olsun ona da buradan. Dedim uşakla ha bu kağıttan dedim anlar mısınız? Dedi nedir? Dedim ya ba dedim bizim amcaoğlu bir kağıt aldı verdi. Ben dedim doktora da baydava gidebiliymişim. İlacı da baydava alabiliymişim. Şu ana kadar bilmiyorum beni söyle bir şey. Nasıl alini ilaç? Kimlik kartını mı veriyorsun ne veriyorsun? Vallahi da billahi de bilmem yani öyle bir şey.
Hiçbir şeyden haberin yok.
Doğru mu karı? Hiç gitmemişik yani he.
Doğru, gitmemiş, doğru. Ben de gitmedim, sen de.
<coughs> Neyse. Bu uşak aldı kağıtı. Açtığını. Dedi abi yararlanıyorsun sen.
Her şeyden yararlanıyorsun.
He dedi dur dedi kesin öğrenelim onu. Ver dedi kimliğini, verdim ha kimliğini. Bu minibüs şoförü ha. Bizim Salaka'daki Fatih aray. Eczacı yok mu?
Ha eczacı.
Fatih değil mi onlar?
Fatih Fatih ha.
Onu araya kimlik numaram verdi ya. Dedi ya işte Ahmet Aksu bilmem kim bilmem kim girdi telefonla şimdi konuşuyoruz. Dedi ki abi yararlanıyor dedi. Doktora da dedi gidebilir. Eczaneler giriyor ya şeye. Bir sisteme giriyor oradan. İlacı da dedi alabilir.
Ben de şimdi ineğe ilaç alacağım ya. Ulan benim aklıma ben bileyim o da o da sigortadan yararlanıyor konuda da.
Ahmet, ineğin ilacı hiç sigortadan alınıyor mu?
Ya karı ben daha var ya o uşağa dedim ki o zaman dedim bugün yırttık.
Nereden çıktı bu?
<laughs> Dedi niye? Dedim ula ben camışım ineğe ilaç alma der demez var ya bu şoförle cümlekten yattığı yerlere.
<laughs> İle adam ile.
Ula ben bileyim ki ineğin ilacına da para vermeyecek da.
<laughs>
Ha sen o ineğin ilacını bedava mı alacaksın sigortadan?
He sigortalıyım ya ben, inek benim değil mi?
Sen on.
E tamam da. E inek benim ise zannettim ki ona da para almayacaklar da.
Uçakla yattı yere ha.
Allah seni ne.
<coughs> Neyse. Dedim uşakla istesen dedim arkamdan gelin. Ben dedim şimdi o veterinere, doktora da diyeceğim yani bunu. Belki veriyle. Para vermeyelim da. Neyse maskeyi takmışık ya. Girdim kapıdan içeri. Selamun aleyküm. Aleyküm selam dedi dayı. Dedim ya benim ineğe dedim bir ufak şişme oldu dedim. Memesinin üst tarafına tahlil de ettirmiştim onu. Sütleri temiz çıktı. Dört memesinden ayrı süt alıyorsun. Eretiyorsun. Onlar temiz. Dedi ki ona dedi antibiyotik vereceğiz dedi. Yani o zararlı bir şey değil. Resmini de çekmişim ha böyle telefonla.
Ha telefon.
Zaten patlamış oradan. Dedi bir antibiyotik vereceğiz ona dedi. İki de enjektör verdi bana. Yani zaten ha bu kadar kutu ya.
Ha.
Üç dört sefer vurdum beni dedi, kurutur onu dedi. Yani zararlı bir şey değil dedi. Yani buranın hayvanlarına olur dedi bu yani. İyi.
Yağlı hayvanlarla olur.
Yağlı hayvanlar da.
Ahmet sakın sigortadan alacağım ilaçlar demedin değil mi Ahmet?
Ula bak da. Maskeyi çekmişim ya buraya. O şoförle arkadan bana bakıyor camın arkasından. Oraya da iki tane kız oturuyor. Dedim ki kaç paradı dedim bu ilaç. Dedi ki yüz yirmi beş lira dedi. Bir enjektör de baydava verdi bana. İğne vurma şeyi var ya makinası.
Ha.
Onu da baydava verdi bana. Neyse kaç para dedim. Dedi ki yüz yirmi beş lira. Dedim ki bundan dedim cümleyerim, cüleyrim hafiften ama o beni görmüyor ki cüldüğümü. Maske var ya bana.
He.
Dedim ki acaba sigortadan dedim yararlanabiliyor mi? Bu adam dedi bana dayı sen ne diyorsun? <laughs> İnek dedi sigortadan yararlanır mı dedi ya. Ulan arkadaş o kızlar mızlar yattı yere cümlekten.
Ulan ne adam.
O veterinere de buradan çok çok selam olsun.
Hakiki rahatsız da.
Yani bu videoyu gündüz çekseydik yani böyle zaten yalan demem ben, biliyorsunuz beni.
Bu yasak.
Orayı arayıp da böyle çekecektik videoyu, anladın mı sen? İşte akşam olduğu için enişte de zorladı bizi.
Evet.
Bugün oraya gene şoförle toplamışlar. Çek çek çek. Bugün gittik doktora ya.
He.
İlk sefer doktora gittik karıyla bugün.
Hasta değilik hoş öylesine gittik.
Ne, ne, ne doktoruydu bu la?
Asistan da.
Aile de
Aile doktoru ha.
Aile doktora.
aile hekimine gittik.
Sağlık ocağına da gittik.
Sağlık ocağına bizim hanım, hanımın elleri uyuşuyor neyse.
Uyuşu tabii Ahmet. Kaç tane inek sağıyorum?
La bir dur ne sağ bir tane inek sağıyorsun da o da veriyor dört beş kilo
Ha. Olsun.
Boyun Ali İsa inek sen de alma da.
su.
Bir tane inek sağayım ama dört memesine de asiliyim de ama elim ağrıyor ama.
La dört memesini asılıyorsun da makine aldık, makine duruyor ahıra.
Elle. Eh.
Uşakla bu aradan da hatırlatayım size, yeni bir makine var bize, süt sağma makinesi. Bir milyar üç yüz almışık onu aynı paraya verecek onu. Yepyeni bizim ne sağmadık onunla.
Yok sağmadım.
He.
Korktu inek.
Neyse ne diyorduk mevzuyu da unutturdum bize.
İlaç ama gittik sağlık ocağından Ahmet.
Doktora doktora.
Ha bununla gittik şimdi ya ilaç almaya.
Ha.
İlaç hemen oradan vermiyor, eczanede meğerse veriyor. Neyse yazaya şimdi bunun eline uyuşmuş işte bilmem ne. Tam dışarı çıkacağım zaman dedim ya doktor bey bir şey sorayım sana. <laughs> De, dedi sor. Dedim ki ben şimdi bu sigortadan bunları alacağım ya dedim eczaneden. Dedi he. Dedim benim inek de hasta. Dedi deme ba deme dedi deme. O durağın biri de orayadı.
Ha.
Biri Rize biri de oraya ya.
Ha, biri doğru ya.
Dedi yok yok durağı seni anlatayım de deme ba dedi o geçerli değil onda.
Ahmet eczanede değilsin hani.
He?
İne onun ilaçlarını sigortadan alabilir miyim?
He eczaneye de öyle dedim he.
Öyle bir şey olur mu?
He dedim ki uşakla ben şimdi dedim bilmiyorum bu işleri dedim yani ben yani yanlış anlamayın dedim benim konuşmalarımı. Eczacı vermiş ya bize şimdi bu ilaçları. Bir para da ödedik. Meğerse daha önceden birikmiş bir şeyler var oraya. yüz, yüz altmış kaç lira ödedik.
O, o İstanbul'a o şey muayene açılışları ol, olabilir
Açıl işlerine bir şey ödedik. yüz altmış bir küsür lira ödedik.
Ha.
O arada dedim ki yani bu hayvanların şeyinden böyle bedava alabilir miyiz? <laughs> Ya yok ya dedi o geçerli değil dedi. Sip bize geçerlidir onun için. E, gene iyi bir şey de yani. En azından hasta olsak bile yani aylık almasak bile gene doktora sağlıktan yararlanıyoruz.
Ahmet herhalde iyi bir şey. Emekli olmam diye tutturdun. Bak Allahu Teala bir yerden yüzümüze güldü.
Ama nereden gelmiş, nasıl olmuş?
Bu yasa bu yine işi nasıl olduğunu bir anlat bakayım ne etti? Bu yineler aldı.
Hangi yineleri? Ha.
Yeni aldı ya veterinerden.
Ya biz oraya odun, odun etmeye gitmişik ormana. Bu yerden sen git veterinere iğne al. Gel kendi kendine iğne vurmaya çalış onu.
Ya vuramadım onu çok döndü öteye beriye.
Be ya tek başına iğne iğne vurulur mu Ahmet? Allah'ını seversen deneyimin var mı?
Ya bak şimdi ben şimdi bu oradan bağırıyorum ki çarşıdan geldim diyorum. Dedi bana ne verdi ya? Dedim iğne verdi ya. Bu da ben iğne verdi demek lan sen iğne iğnemi kırdım vurmuşum onun altına.
Ama tamirlerim tutmuş Ahmet.
Ya bir biz lafın bir sonunu dinle de.
Ama bil, başkasına bilgi almadan iğne iğne vuruyorsun. Ya vuramazsan da kırılırsa?
Vuramadım ha vuramadım.
E içi de vuramamışsın onu Ahmet. İğne ziyan çekti olduk.
La ben o kadar şey miyim ki şimdi ineğe niye ineğe? İn...
La bu doktordu doktor.
Ama şimdi kadar yine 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 vurdun Mehmet ama.
Hayır. Akşam çağırdık bizim amcaoğlunu, geldi o vurdu ya ineği. Zaten iki sefer vurduk, iyileşti yani.
Allah Allah. Ha, he.
Ama onun için uşaklar dedik abi böyle ufak gene bir şey anlatalım size başıma gelenleri.
Senin başına zaten her şey celi Ahmet.
Uşaklar bak bizim bu buzdolabı videosu, şeyin çamaşır makinesi videosu çok güzel gitti.
Her şey.
Bu ara videolarımız çok güzel gidiyor. Hepinizden Allah razı olsun. Birinize birinize değil abone oluyorsunuz bize. Aboneler de çok güzel gidiyor. Uşaklar bir şey daha diyeyim size. Laz dayınız kurban olsun size. iki yüz kişi kaldı yirmi bin abone olmasına. Gene bir destek olun bize. Arkadaşlarınıza deyin, abone edin bizi. Hepinize Rize Asmalık tesislerinden komple ailece kucak dolusu selam olsun.